Yeni videodan herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Feride Özdinç açtığı TikTok canlı yayında Ahmet Can Dündar'la kavga etmesinin ardından Sıla Dündar hakkında konuştu ve Sıla Dündar Feride Özdinç'i Instagram hesabından takipten çıktı ve Sıla Dündar hakkında açıklamalar yaptı. Evet arkadaşlar, Feride Özdinç canlı yayında Sıla Dündar hakkında konuştu. O açıklamalara geçmeden önce Ahmet Can Dündar ve Haldun'un TikTok canlı yayınlarını hala izlemediyseniz alttaki açıklamalardan ve yukarıdaki çıkan kartlardan o canlı yayınları da izleyebilirsiniz. Hadi hemen Feride Özdinç'in Sıla Dündar hakkındaki tepkisine ve açıklamasına geçelim. İyi seyirler.
Sıla olayında da Sıla bence Sıla'ya bir problem yok. Sadece abisiyle olduğu için haklı olarak takipten çıktı. Yani ben ablamla bir problem yaşasam o da öyle yapardı. Sıla'yla hiçbir problem yok. Öyle şeyler yazmanıza gerek yok. Sadece konuşuyoruz, bitti yani. Daha fazla böyle şeyler uzatmayın. Böyle şeyler de yapmayın. Yani bunu durmadan gündem yapmanıza gerek yok. Konuşmayalım. Lütfen. Neden yani? Susun. Haldunluk bir olay da yok. Hani Haldun'un beni doldurduğu, beni kışkırttığı, bana bir şeyler söylediği, gaza getirdiği yok. Ben ne istiyorsam onu yapıyorum. Ben
Evet arkadaşlar, Feride Özdinç canlı yayında Sıla Dündar hakkında konuşuyor ve Instagram hesabından takipten çıkması hakkındaki verdiği tepkisi ve açıklamalar yapıyor. Hadi hemen videoya devam edelim. İyi seyirler.
Haldun'un kışkırtması değil, Haldun'un gaza getirmesi değil benim olayım. Benim olayım sizin bana yaptıklarınız. Ne diyebilirim ki daha? Siz ne yaptığınızı çok iyi biliyorsunuz zaten. Siz herkese bir şey yapın, sonra biz bir şey yapmadık deyin. Sonra aynen. Ne? <laughs> Seviyorum sizi. Öpüyorum buradan. Siz değil, siz değil. Anlaması gereken anlıyor zaten. Ne yaptıkları da bize kalsın. Şarkı açalım ya. Aman üf, boş verin be, susun ha. Yeter be. Yeter. Sabah akşam mı konuşacağız? Aa. Bunaldım. Darlandım, darlandım da. <laughs> Gülün azıcık ya şöyle benim chatimde. Gülün be oğlum. Ben sizi mutsuz görmek istemiyorum. Benim chatim ağlamasın, gülsün. Ben sizin için buradayım.
Mevsim yaz mı? Bu yağmurlar saz mı caz mı? Beni gördüm kar mı buz mu? Bilemiyorum ki nereden bileyim? Ay kimle Sorayım. Nereye gideyim? Nereye gideyim?
Evet arkadaşlar, Feride Özdinç'in açıklamaları bu şekildeydi. Sıla Dündar hakkında açıklamalar yaptı ve Instagram hesabından çıkmasını haklı olarak haklı buldu. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Sizce hangi taraf haklı arkadaşlar? Feride Özdinç mi yoksa Ahmet Can Dündar mı? Yorumlara görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Ahmet Can Dündar ve Haldun'un TikTok canlı yayın açıklamalarını izlemediyseniz alttaki linklerden ve yukarıdaki çıkan kartlardan da izleyebilirsiniz. Video bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir, beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.